Dersimize başlıyoruz. Bugünkü konumuz ne?
Mandalina.
Mandalina. Şimdi sizi maydanozla mandalina'nın sohbetine götüreceğim. Maydanoz ve mandalina aralarında ne konuşmuş? Dikkatlice dinleyin, size soru soracağım, tamam mı? Bakalım mandalina maydanoz ne konuşmuş?
Tamam. Tamam.
Ela'nın bugün kardeşi için nefis kış meyvelerinden bir tabak hazırlayacağını söylemişti. Acaba meyve tabağında biraz mandalina kalmış mıdır? Onun hakkında merak ettiğim birçok şey var. Hah, işte buradasın mandalina. Nasılsın bakalım? Keyfin yerinde mi?
Evet maydanoz, çok neşeliyim bugün. Ne zamandır manavdan alınmayı bekliyordum. Nasip bugüneymiş.
Mandalina kardeş, sana niye mandalina diyorlar? Adının bir özelliği var mı?
Bana neden mandalina dedikleri hakkında hiçbir bilgim yok maydanoz. Senin her konuda bir fikrin oluyor. Benim adım hakkında da bir fikrin var mı?
Hiç fikrim olmaz mı? Tabii ki de var. Belki de eski zamanlarda Lina adında bir kız vardı. Bu Lina manda besliyordur ve senden yemeği çok seviyordur. Bu yüzden de senin adını mandalina koymuşlardır.
<laughs> Hani şu bildiğimiz dört ayaklı mandadan mı bahsediyorsun?
Evet. Acaba senin adının mandayla bir bağlantısı olabilir mi?
Adımın manasını bilmiyorum ama manda ile bir alakam olmadığına eminim. <laughs>
Niye gülüyorsun mandalina? Espri yapmadım ki. Ciddi ciddi düşündüm bunu. Belki gerçekten de adın bu yüzden mandalinadır. Mandalina, eğer senin elinde olsaydı adının ne olmasını isterdin?
Mandalinezyum tabii ki de.
Ne? Magnezyum gibi mi?
Evet, magnezyum gibi. Hem adımla bir benzerliğim olurdu. İçimde bulunan magnezyumu ifade ederdim. Söylenişi de çok hoşuma gidiyor. Çekilin yoldan, mandalinezyum geliyor.
Tıpkı bir süper kahraman adı gibi.
Vücudun süper kahramanıyım zaten. Kötü mikropları yok eden mandalinezyum.
Vücut demişken insanlar seni yiyince onlara ne gibi yararların oluyor?
Ben mandalinezyum. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiririm. Sindirimi kolaylaştırır ve kanı temizlerim. Yatmadan önce benden 2 tane yediğinizde uykusuzluğunuzu gideririm. Ayrıca iştahı açar ve kanı temizlerim. Daha ne diyeyim?
Harika bir tanıtım yaptın mandalina. Ailen de senin gibi bol vitaminli mi? Ben Turunçgiller ailesini çok merak ediyorum.
Aile mi? Ne ailesi?
Hani insanlar diyorlar ya Turunçgiller ailesi diye. Sen de Turunçgiller ailesindenmişsin. Peki Turunçgiller ailesinde kimler var?
Çok da kalabalık bir aile değiliz aslında. Portakal, limon, greyfurt ve ben. Namı diğer mandalinezyum.
Gerçekten de çok neşeli bir meyveymişsin.
Benim sert bir meyve olduğumu mu düşünüyordun?
Aslında seni tanımadan önce de eğlenceli buluyordum. Hele bir de Fatıma ve Emin'in seni parmağına takıp Nasrettin Hoca yaptıklarını görünce çok eğleniyordum. Tabii finalde de seni bir lokmada yiyorlardı.
Zaten insanlar beni hep baş parmaklarına takıp Nasrettin Hoca'nın sarığı yapıyorlar.
Konu insanlardan açılmışken yeni bir şey keşfetmişler biliyor musun?
Onların hızına hiç kimse yetişemiyor ki. Söyle bakalım, meraklandırdın beni. Bu sefer neyi keşfetmişler?
Senin kabuklarından oda kokusu yapmayı keşfetmişler.
Benim kokumu çok sevdiklerini biliyorum ama hiç oda kokusu olarak kullandıklarını bilmiyordum.
Senin kabuklarını soyup sobanın üzerine koyuyorlar. Kabukların ısınınca her yer harika kokuyor.
Hı, öyle desene. Onu eskiden de yapıyorlardı. Yani yeni keşfedilmiş bir şey değil. Ayrıca sadece ben değil, Turunçgiller ailesi genelde koku yapımında kullanılır.
Benim de kokum güzel. Ama beni koku yapımında değil de daha çok poğaçaların içinde tercih ediyorlar. Poğaça demişken fırındaki poğaçalar pişmiş midir acaba? Ya Elanur başka bir işe dalıp da poğaçaları fırında unuttuysa?
Daha ne duruyoruz burada o zaman? Hemen poğaçaları yanmaktan kurtaralım. Çekilin yoldan, maydanoz ve mandalinezyum geliyor.
Çocuklar, izlediğimiz çizgi filmde kimler vardı? Bunu Toprak söylesin. Toprak, çizgi filmde kimler vardı?
Mandalina.
Bir de başka kim vardı?
Yaprak.
Yaprağın adı neydi? Maydanoz muydu acaba? Ispanak mıydı?
Maydanoz.
Maydanoz da, aferin. Yusuf, mandalina ismini ne olmasını istemişti, hatırlıyor musun?
Mandalinyum.
Evet, aferin, harikasın. Duru,
Efendim.
mandalina'nın faydaları nelermiş, hiç dikkat ettin mi? Mandalina neler söyledi? Mandalina'nın faydaları nelermiş? Hatırlamıyor musun? Sana biraz düşünme süresi veriyorum. Hilal. Hilal'cim, mandalina'nın faydaları nelermiş?
Kanı temizler öğretmenim.
Temizle öğretmenim.
Anlamadım Hilal'cim.
Kanı temizle öğretmenim.
Evet, kanı temizler. Derincim başka ne yapar?
Uykusuzluğa iyi gelir uykusuzluğa.
Evet Yusuf'cum, Derin. Mandalina'nın başka ne faydası varmış?
Öğretmenim, ben hepsini unuttum ama.
Efendim? İçinde neler var mı? Böyle neydi? İçinde en çok ne varmış? İsminden yola çıkacaksak mandalinezyum dedi ya hani, niye mandalinezyum olmasını istedi?
Mandalina için.
İçinde magnezyum çok olduğu için. Çocuklar, mandalina bizim vücudumuzun kahramanıymış, öyle söyledi. Bizim bağışıklığımızı güçlendiriyormuş. Bağışıklığımız güçlenirse ne olabilir? Duru, sence bizim bağışıklığımız güçlü olunca ne olabilir? Sana konuşayım. Sağ. Ne olabilir? Durucum? Durucum yine.
Hasta olmaz.
Durucum duyamadım.
Güçlü olabiliriz.
Evet, aferin sana. Güçlü oluruz. Hasta olmayız. Aferin çocuklar, harikasınız. Yatmadan önce...
Öğretmenim, biliyor musun?
Efendim Derincim.
Ben her gün mandalina yiyorum.
Evet, doğru söyledin Derincim. Mandalinezyum da dedi ki
Öğretmenim.
her gün 2 mandalina yersek uykusuzluğumuz
Öğretmenim.
Yusuf anlamadım.
Öğretmenim ben her zaman şey yiyorum. Yumurta.
Evet, yumurta da çok önemli. Yumurta da bizi
Ben de yiyorum. Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim. Ben yumurtayım.
Efendim. Yumurta ve
Öğretmenim ben kavur.
bir şey soracağım şimdi. Bir şey soracağım. Turunçgil ailesi varmış. Turunçgil ailesinin içinde kimler vardı? Ali Kaan'cığım hoş geldin oğlum. Seni görmek çok güzel. Turunçgil ailesi.
Mandalina.
Başka? Mandalina'nın büyüğüne ne diyor?
Portakal.
Evet, başka ekşi olur böyle salataya sıkarız.
Limon.
Evet.
Limon.
Bir tane de portakala benzer içi turuncudur. Bir tane meyve var.
Ben biliyorum şeftali.
Şeftali değil bu, portakala benziyor. Turuncu.
Evet.
Greyfurt, greyfurt.
Neymiş?
Greyfurt.
Evet.
Greyfurt.
Greyfurt, aferin.
Greyfurt.
Hepsini bildiniz. Bu kelebekler ne kadar dikkatli. Ali Kaan, malzemelerin hazır mı oğlum deney için?
Nerede?
Portakal, mandalinan var mı?
Evet. Var var.
Harika. O zaman Yusuf, hadi bize deneyimizi yaptır bakalım. Şimdi ben susuyorum. Deneyi bize Yusuf yaptıracak. Yusuf'cum hadi seni bekliyoruz.
Getirelim. İlk önce bir tane soyulmamış mandalina. Soyulmuş mandalina. Bir de bir tane kasede su. Bir tane daha su.
Tamam.
Ben de iki kase suyu.
Tamam.
İki kase su.
Şimdi
Yusuf'cum, Yusuf bekleyelim. Ben mandalinamın birini soymamıştım. Herkes mandalinanın bir tanesini soysun. Ben soymamıştım mesela. Soyuyorum, biraz bekleyelim.
tamam soysunlar.
Öğretmenim bu kadar su yeter mi?
Yeterli kuşum.
Tamam.
Suyumu da alayım ben önüme. Hı. Herkes soydu mu mandalinasını? Ben soydum.
Ben de soydum. Onu da koyan iki tane
Öğretmenim Duru'yu bekleyelim. Duru da soyuyor.
Tamam. Duru'cum bir tanesini. Aferin, harikasın Yusuf, ne kadar dikkatlisin.
Tamam, Duru da soydu. Şimdi soyulmuş mandalinamızı kasemizin içine koyuyoruz.
Koydum.
Soyulmuş mandalinamızı suyun içine koyduk.
Dursun mu?
Şimdi
Neden?
öğretmenim ben bakın burada baktım.
Su içinde su olması gerekiyor.
Evet. Şimdi bunu koyuyoruz.
Soyulmamış mı?
Soyulmamış mandalinamızı.
Tamam, şimdi biraz bekleyelim. Arkadaşlarımız da yapsın. Hii, eyvahlar olsun.
Ne gir?
Şimdi koyduk.
Şimdi anlat. Hangi, niye çöktü?
Şimdi niye çöktüğünü anlatayım. Bunu hani biz batmamamız için kolluk takıyoruz ya kollarımıza.
Evet, batmamak için kolumuza kolluk takıyoruz.
Denizde.
Bunun içinde hava var.
Bunun içinde hava var.
Bunun içinde hava.
Bunun içinde hava var şimdi.
Onun için.
Evet.
Onun için batmıyor.
Evet.
Yani o kabarcıklar, onun kabuklarında kabarcıklar var. O kabarcıklar patlayınca bu yere iniyor, patlamayınca yukarıya çıkıyor.
Vay, çok ilginçmiş. Peki bu neden? Soyulmuş mandalina niye battı Yusuf?
Kolluklarını çıkardık.
Kolluklarını çıkardı. Yani hava kabarcıkları yok değil mi? Soyulmuş mandalinanın hava kabarcığı yok, kalmadı. Yusuf'cum benzetmen ne kadar hoşuma gitti. Bence çok güzel bir benzetmeydi. Teşekkür ederim. Şimdi izin verirsen ben arkadaşların için bir daha tekrar edeyim mi?
Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim. Çocuklar, soyulmamış mandalinamız batmadı. Neden batmadı? Çünkü Yusuf'un da dediği gibi.
Kolluklarını çıkardı.
Hayır. Soyulmamış mandalinanın kolluğu var. Yani içinde havası var. Mandalina kabuğunun içinde hava kabarcıkları var. Bu yüzden batmasını engelliyor. Bir nevi kolluk taktığını düşünebiliriz. Ama soyulmuş mandalinanın kollukları çıkarıldı. Yani hiç hava kabarcığı kalmadı. Hava kabarcığı kalmadığı için de suyun dibine battı. Herkes deneyi yaptı mı?
Evet. Evet.
Dersten sonra herkes yaptığı deneyin resmini bana atacak, anlaştık.
Ben yaptım. Ben yaptım öğretmenim. Ben yaptım.
Dersten sonra resimleri istiyorum. Şimdi sayalım bakalım
Ben yapmayacağım.
benim elimde kaç mandalina olacak? Kaç tane mandalinam varmış benim? Say bakalım.
1, 1, 2, 2,
3, 1,
4, 4, 5, 6,
4, 5, 6, 7, 8, 9,
7, 8,
Bekle, gösterince
10.
10,
sayacaksın.
Kaç tane kaldı? Kaç saydık? Hayır, 10 tane yoktu.
10,
Dikkat etmeden saydınız. Bir daha sayacağız.
1,
1, 2,
Hatta şöyle eğeyim sayarımı.
1,
3, 2,
1, 2, 2.
2,
3,
3,
4,
3, 4,
5, 6.
Hayır, 5. Çocuklar dikkatli saymıyorsunuz. Şu an 5 tane olacak bak. Şöyle göstereyim size. Ama tabii göremiyorsunuz. En güzeli yine böyle önüme dizmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mandalinam var.
3.
Hadi hep birlikte bir mandalina soyup yiyelim. Yanınızda fazla mandalina var mı?
Oo, benim iki tane var suya olmuş.
Ben de yok. Ben de var. Mandalina. Ben de yok.
Hadi herkes bir tane mandalina getirsin, soyup birlikte yiyelim.
Benim var bir tane.
Anne bana mandalina verir misin? Ben suyumun içindeki mandalinalarımı bıraktım.
Tamam, onlar kalsın. Varsa başka mandalina soyup yiyelim. Var mı?
Anne, ben ıslak istemiyorum ama.
Toprak. Yusuf sakin ol oğlum. Toprak, mandalina var mı mandalina?
Efendim öğretmenim.
Mandalina var mı?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Hadi o Toprak yemeye başlamış bile. Ali Kaan, senin var mı senin?
Öğretmenim.
Birincim, efendim kuşum.
Benim mandalinam kalmamış da suyumun içindekine yiyebilir miyim?
Evet, onu alabilirsin.
Tamam. Ben de öğretmenim.
Efendim.
Nasıl bir şeymiş böyle?
Al bakayım.
Ben
Allah. Aa, çok güzel.
Duru'yu gördüm.
Şu an konuştuklarınızı anlamıyorum.
Şaka.
Kim Duru'yu gördü? Toprakçım dondun oğlum.
Bak.
Mandalina çok lezzetli değil mi?
Evet.
Evet.
Ama biraz ne?
Biraz ekşi.
Evet. Ben uyuyorum. Bana yavru.
Benimki Mandalina sevmeyen var mı?
Ben seviyorum.
Duru.
Ben de seviyorum.
Ben akşamları sevmiyorum.
Sen ama yedin gördüm, yedin gördüm.
Ben seviyorum. Ben seviyorum.
Yusuf bence sen seviyorsun. Duru senin güzel yüzünü göremiyorum. Nereye kayboldun?
Ben yiyorum. Öğretmenim.
Efendim Derincim.
Benim slime'ım var biliyor musun?
Şu an öğrenmiş oldum. Bilmiyordum ama öğrenmiş oldum.
Sen güzel bir Öğretmenim kabuklar da havada kaldı.
Evet, kabukların da dışında kabarcıklar var. O yüzden batmaz suya.
Var. Ben de gördüm.
Bunları demek ister misin?
Hayır.
Hilal musun? Derin neye gülüyorsun? Ben de gülmek istiyorum. Merak ettim.
Öğretmenim ben sonuncuyu yedim.
Oh afiyet olsun. Ben birazını ayırdım. Birazdan yiyeceğim. Hemen
Ben hepsini yiyeceğim.
hepsini yiyin. Tabii yiyeceksiniz. Günde 2 mandalina yiyoruz. 2 mandalina sağlıklı oluyoruz. 2 mandalina. Şimdi şuradan yapmam gereken.
Anne şu anda sınıfta 4 yerde oldu.
Çocuk,
Oy, oy.
bugünkü ödevinizi beni dinle, beni dinle, beni dinle. Bu arada dün kimse bana ödevini atmadı. Bu beni çok üzdü. Herkes bana söz vermişti. Yusuf attı, Yusuf attı.
Öğretmenim.
Yusuf bana dün...
Öğretmenim ben atmayı unuttum.
Hayır, Yusuf attı. Yusuf'u hatırlıyorum. Yusuf sen bana attın.
Unutmuşum ya. Her zaman unutuyorum.
Yusuf attı, bir de Hilal de attı.
Ben öğretmenim ben yaptım.
Sadece Yusuf ve Hilal attı bana dün ödevi. Diğer kimse bana ödevini atmadı. Bu beni çok üzdü. Bugün herkes ailesine mandalina soyacak. Anladık mı? Anlaştık mı?
Öğretmenim atmayı unutmuşum.
Öğretmenim tekrar söyler misiniz? Arkadaşlarımın sesi yüzünden duyamadım.
Tamam. Şimdi herkes abisine, kardeşine, ablasına, annesine, ablasına, babaannesine, dedesine mandalina soyup ikram edecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet.
Mandalina soyarken fotoğrafınızı görmek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
O zaman bu güzel deney için Yusuf'cum sana çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sundun. Çok güzel anlattın.
Rica ederim öğretmenim.
Benzetmen de çok güzeldi. Çok beğendim. Arkadaşların da anladı bence. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı?
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz herkese.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz herkese öğretmenime bize.